Kaya'yı, Dekoyap Yönetim Kurulu Başkanları Sayın Mehmet Özmen ve Sayın Rıfat Yelkenoğlu ve Yönetim Kurulu üyelerini sahneye davet ediyorum.
Aç aç. Abi oradan kaç. Abicim oradan bir kenara geçersen kafana hani gelmez.
Yeter mi?
Açtın mı? Hakimiyet bende olacak.
Aysi abi. Sen bana aç de.
Ya sana aç diyorum. Yavaş yavaş aç. Açık değil mi?
Açık.
Evet. Hasan Basri. Hazır mıyız? Biraz üşüdük galiba. Hazır mıyız? Ha şöyle, buradaki ses Türkiye'ye yayılması lazım. Bugün NG Kütahya'nın Türkiye'deki en büyük showroom'unu, Türkiye'deki bu sektördeki en büyük showroom'u açacağız. Ama aynı zamanda üreten Türkiye'ye katkı sağlayacak yeni fabrikanın da besmelesini çekmiş olacağız. İnşallah Türkiye bu alanda daha fazla yatırım yaparak, biraz önce Erkan Bey söyledi, biz Avrupa'da bir numara olmaya talibiz. Şu anda 2 numarayız ama bu yatırımlarla inşallah bir numarada olacağız. Üreten Türkiye, katma değer üreten Türkiye çok farklı bir noktaya gelecek. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Rabbim bol bereketli, hayırlı kazançlar nasip etsin diyorum. Kurdeleyi kesiyorum. Ya Allah, Bismillah.
NG Kütahya Seramik, Kayseri.